Herkese selamlar arkadaşlar. 18. AYT denemesiyle Aydın Yayınlarından olan devam ediyoruz video serimize. Birinci sorumuzdan başlıyorum hemen. Temel halde bulunan sodyum ve potasyum atomlarının en yüksek enerjili orbitalleri için yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş. Bakalım hangileri yanlış. Manyetik kuantum sayıları K büyüktür sodyum şeklindedir diyor. Hemen bakalım. İkisini de yazmak istiyorum ben buraya. Sodyum 11, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 elektron dağılımına sahip. Potasyum 19'da 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. Yani birisi 3. periyot 1A grubunda, diğeri de 4. periyot 1A grubunda. En yüksek enerjili orbitalleri son orbitalleri. Bunlar için yazalım şimdi. 3s orbitali için, 4s orbitali için. Hepsini yazalım. Baş kuantum sayısı 3, baş kuantum sayısı 4. Açısal momentum kuantum sayısı S orbitali olduğu için 0. Yine burada 0. Manyetik kuantum sayısı yine 0, 0. Manyetik alanda tek yönelime sahip. Spin kuantum sayısı da burada bir tane elektron var. Artı 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 2 de olabilir. Aynı şekilde bunun da spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 2 de olabilir diyoruz. Buna göre manyetik kuantum sayıları arasında K büyüktür sodyum ilişkisi vardır. Yanlış. İkisi birbirine eşit. Sodyumun değerlik orbitalinin büyüklüğü potasyumunkinden küçüktür demiş. Evet, N eşittir 3 demek arkadaşlar çekirdeğe daha yakın olduğunu, N eşittir 4 demek ise çekirdekten daha uzak olduğunu ifade eder. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 3 boyutlu öyle bir düzlem çizelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir tane düzlem çizelim. Bu 3S orbitali ise etrafından çizdiğim daha büyük olan da 4S orbitalidir şeklinde düşünebiliyoruz. Yani doğru bir ifade. Açısal momentum kuantum sayıları yani L değerleri aynıdır. İkisi de S orbitaliydi. İkisi de 0 değerine sahipti. Doğru demiştik. Yanlış olanı sorduğu için cevabımıza da A şıkkı dedik. Geldik ikinci soruya. Cümlelerde verilen boşluklar aşağıdaki sözcükler ile doldurulduğunda hangi sözcük açıkta kalır diye sormuşlar. Hemen bakalım şimdi. Elementlerin kimyasal özellikleri nokta noktaları ile ilgilidir diyor. Ne ile ilgilidir? Elektron dizilişleri ile ilgilidir. Aynı nokta noktadaki elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Benzer kimyasal özellik gösteriyorsa aynı gruptadır. Mendeleyev artan atom kütlelerine göre sıralanan elementlerin sütunlar ve yatay sıralar oluşturduğunu gözlemlemiştir. Soygazlar açıkta kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci sorumuzu da geçmiş olduk. Geldik üçüncü soruya.
Verilen kaplara atılan katıların tamamı çözünüyor. Oluşan aynı sıcaklıktaki çözeltilerin niceliklerinden hangileri eşittir diye sormuşlar bu sefer de. 100 ml suya 0,1 mol sodyum klorür attım. Yine 100 ml suya 0,1 mol sodyum nitrat attım. Sodyum iyonlarının mol sayıları. Bunun içerisinde 0,1 mol sodyum, 0,1 mol de klor var. Bunun da içerisinde 0,1 mol sodyum, 0,1 mol nitrat var. Tamamı çözünüyor demiş. Demek ki ikisinde de çözünen sodyum mol sayıları 0,1 mol, yani birbirine eşit. Aynı dış basınçta kaynamaya başladıkları sıcaklık demiş arkadaşlar. Şimdi kaynamaya başlama sıcaklığını biz nasıl hesaplıyoruz? Şöyle hesaplıyoruz. Delta TK kaynama noktasındaki yükselme miktarı eşittir Ebulliyoskopi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şu ifade çözünen toplam iyon derişiminin, bu soru için toplam iyon derişiminin göstergesidir bize. O zaman baktığımızda burada toplamda 0,2 mol iyon var. 0,1 molü sodyum, 0,1 molü klor. Burada da toplamda 0,2 mol iyon var. 0,1 molü sodyum, 0,1 molü nitrat. Dolayısıyla bunların iyon derişimleri birbirine eşit. Buradaki sabit sayı da eşit. O zaman kaynama noktasındaki değişimler de eşit olacaktır. Yani ikinci öncülde doğru. Bunlar aynı sıcaklıkta kaynamaya başlar. Kütlece yüzde derişime geldiğimizde bu eşit değildir. Eşit gibi duruyor ama değil arkadaşlar. Neden? Çünkü 0,1 mol sodyum klorürün kütlesi ile 0,1 mol sodyum nitratın kütlesi birbirine eşit değil. Bakın burada atom ağırlıklarını bize vermişler. Atom ağırlıklarını kullanarak hesapladığımızda sodyum klorürün eması ile sodyum nitratın eması birbirinden farklı çıkıyor. Bundan dolayı da kütlece yüzdeleri eşit olamıyor. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya kadar geldik. Aynı ortamdaki 3 özdeş elastik balonlarda eşit mol sayısında aynı sıcaklıkta X, Y, Z ideal gazları bulunmaktadır. Bir süre sonra balonların hepsinin hacminde küçülme olduğu ve hacimleri arasındaki ilişki bu şekildedir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? 3 tane özdeş balonumuz var. Eşit mol sayısında gazlar var. Aynı sıcaklıkta gazlar var. İdeal gazlar var hatta. Diyor ki bir süre sonra balonların hepsinin hacmi küçülüyor ve hacimleri arasındaki ilişki de böyle oluyor. En çok hacmi küçülen kimmiş? Z'ymiş. Yani Z şöyle minnoş bir şey kalmış. Y ondan birazcık daha fazlaymış. X de aralarında en az küçülenmiş ama yine küçülmüş. Buna göre hangileri doğrudur? Balon çeperlerinde gaz sızmıştır diyor. Şimdi böyle bir durumda gazın dışarıya sızmaması mümkün mü? Değil. Çünkü gaz dışarıya sızmazsa balonun hacmi küçülmez. Niye küçülsün ki? İdeal gaz denklemini yaz. İdeal gaz denklemini yaz. Sıcaklık sabit değişmiyor. Dışarıdaki basınç sabit değişmiyor. R sabit değişmiyor. Hacmin azalabilmesi için mol sayısının azalması lazım. Yani bu balondan dışarıya gaz sızmış.
O yüzden birinci öncül doğru. Z'nin molekül kütlesi en küçüktür diyor. Z'nin molekül kütlesi en küçüktür. Dışarıya en çok kim sızdırmış? Z. Yani buradan dışarıya çok fazla gaz çıkmış. Demek ki Z hızlıymış. Hızlı olan molekülün ağırlığı nedir? Düşüktür. Gazların moleküllerinin hızı molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılıdır. Dolayısıyla burada molekül ağırlığı en küçük olan gaz Z'dir. Dışarıya en çok o sızdığından dolayı. Molekül ağırlığı en yüksek olan gaz da X'tir. Son durumda gazların basınçları arasında böyle bir ilişki vardır. Yanlış. Son durumda gazların basınçları birbirine eşittir. Neden? Çünkü elastik balon. Elastik balonda iç basınç dış basınca eşit olur. Cevabımız ne oldu arkadaşlarım? D şıkkı oldu. Evet. Geçelim 5. sorumuza.
Sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bir miktar asetilen gazının tamamı yakıldığında 0,5 mol karbondioksit gazı oluşurken şu kadar ısı açığa çıkıyor demiş. Bu tepkime sonucunda oluşan karbondioksit gazının ve H2O sıvısının molar oluşum entalpileri sırasıyla şunlardır demiş. Asetilen gazının aynı koşullardaki molar oluşum entalpisini soruyor. Önce ben buraya bir tepkimeyi yazayım. C2H2'nin yani asetilen gazının yanma tepkimesini. Oksijenle reaksiyona girdi. Karbondioksit ve su oluştu. Tepkimeyi denkleştiriyorum arkadaşlar. Bak burada iki tane karbon olduğu için karbondioksitin başına iki katsayısını yazdım. Hidrojen sayıları zaten eşit. Oksijen sayısını denkleştirmek için de şuraya 5 bölü 2 yazıyoruz. Şimdi bu reaksiyona göre 2 mol karbondioksit oluşurken açığa çıkan ısı miktarı tepkimenin delta H değerine eşittir. O zaman hemen sorunun ilk kısmından 0,5 mol karbondioksit yandığında, oluştuğunda pardon, 77,5 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 2 mol karbondioksit oluştuğunda ne kadar ısı açığa çıkar diyelim ve tepkimenin delta H değerini hesaplayalım. Buradan x eşittir 2 çarpı 77,5 bölü 0,5'tir. Oradan da 310 çıkar. 310 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Yani bu tepkimenin delta H değeri eksi 310'dur. Isı açığa çıktığından dolayı negatif, egzotermik. Delta H nasıl hesaplanır? Delta H ürünlerin oluşum entalpilerinden girenlerin oluşum entalpilerini çıkartarak hesaplanır. O zaman delta H eşittir ürünlerin oluşum entalpisi. 2 mol karbondioksit oluşmuş. Eksi 94 çarpı 2'den eksi 188 yapar. Artı 1 mol su oluşmuş. Eksi 68 de oradan gelir. Burası ürünlerin oluşum entalpisi. Eksi girenlerin oluşum entalpisi. Oksijen gazının molar oluşum entalpisi 0 olduğundan yazmadık. 1 mol C2H2 yani asetilen gazı oluşmuş. Onun da oluşum entalpisini bilmiyoruz. X diyelim. Buradan X eşittir kaç çıkıyor gençler? X eşittir artı 54 çıkıyor işlemi yaptığınızda. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı.
Geçtik 6. soruya. Tepkimesiyle ilgili demiş, bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y, Z katsayıları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? X gazının ortalama harcanma hızı aynı sıcaklıkta Z gazının ortalama oluşma hızının yarısına eşittir. Yani diyor ki adam, Z gazının hızı 2R kadarsa X'in hızı R kadardır. Y2 gazının ortalama harcanma hızı Z gazının ortalama oluşma hızının 1,5 katına eşittir. O zaman Z'ye 2R dersem onun 1,5 katı 3R yaptığından bunun da 3R olması gerekir. Bu şu anlama geliyor. Yani X'ten 1 mol harcanırken Y'den 3 mol harcanır, Z'den de aynı anda 2 mol oluşur. O zaman bunların katsayılarının şöyle olması gerekir. X eşittir 1, Y eşittir 3, Z eşittir 2. Bunları da büyükten küçüğe doğru sıralarsanız Y büyüktür Z, o da büyüktür X şeklinde olur. Yani sorunuzun cevabı B şıkkıdır gençler. Geldim 7. soruya. 0,1 molar 200 ml potasyum hidroksit sulu çözeltisini tam nötralleştiren aynı sıcaklıktaki 200 ml sülfürik asit sulu çözeltisinin molar derişimi kaçtır diye sormuş. Tam nötralleşmesi için asit ve bazın bitmesi gerekir arkadaşlar. Şimdi bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, şu formülü kullanarak MA çarpı VA çarpı tesir değerliği eşittir MB çarpı VB çarpı tesir değerliği formülünü kullanarak yapabilirsiniz. Bir de tepkimeleri yazarak yapabilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor zaten ama ben tepkime yazmayı tercih ediyorum burada. Neden? Şundan dolayı. Çünkü asit baz tepkimesini yazarak oluşan tuzun formülünü ve suyu yazabilmeniz gerekir. Onları yazdıktan sonra da tepkimeyi denkleştirebilmeniz gerekir. Bunu sizden isteyeceklerdir. İsteyebilirler. O yüzden yazmak istiyorum tepkimeyi. Sülfürik asit artı potasyum hidroksit. Oluşan tuz nasıl oluşuyor? Asidin anyonu ve bazın katyonu arasında oluşur. Asidin anyonu sülfat. Bazın katyonu da potasyum. Bunların arasında oluşacak olan tuz K2SO4'tür. Neden öyledir? Hemen onu da şurada hatırlatalım. Potasyum artı 1 değerli kalıyor. Sülfat da eksi 2 değerli kalıyor. Çaprazladığınız zaman bunları 2 bu tarafa gelir, 1 bu tarafa gelir. 1 yazılmadığından dolayı bu formüle sahip bir tuz elde etmiş olursunuz. Tamam. Onu da hatırlattık. Artı su. Asit ve baz reaksiyona girdi. Tuz ve su oluştu. Tepkimeyi denkleştiriyorum. 2 potasyum var. Şuraya 2 yazayım. Hidrojenler, kükürtler eşit. Hidrojen sayıları sol tarafta 4 hidrojen var. O yüzden buraya da 2 yazıyorum. Eşitliyorum. Oksijenler de zaten kendi kendine eşitlenmiş oldu. 6'şer tane var. Yani ne diyor bana bu katsayılar? Şunu söylüyor. Diyor ki eğer diyor asitten 1 mol tepkimeye girecekse potasyum hidroksitten 2 mol tepkimeye girer. 1'e 2 oran var çünkü aralarında. Bakalım elimizde kaç mol baz var? 0,1 molar 200 mililitre. 0,1 molar 200 mililitre demek kaç mol demek? Şöyle hatırlatalım onu da. M eşittir N bölü V idi. Derişim yerine 0,1'i koyduk.
Hacim yerine 0.2'yi koyduk. 200 mililitreyi litreye çevirdik. Buradan mol sayısını bulacağız. Kaç çıkıyor buradan mol sayısı? Mol sayısı eşittir 0,1 çarpı 0,2'den 0,02 mol çıkıyor. Geldim şuraya yazdım. 0,02 mol elimde baz var. Bunu tam nötralleştireceğim. Yani tamamıyla bitmesini istiyorum. O zaman asitten bana ne kadar lazım? 0,01 mol lazım. Çünkü bunlar 1'e 2 oranında tepkimeye giriyor. Asidin mol sayısını buldum. Hacmini de vermiş soruda, derişimini soruyor. Hemen yapıyorum. Derişim eşittir mol sayısı 0,01 mol bölü hacim yani 0,2 litre. Kaç çıkar burası arkadaşlar? 0,01 bölü 0,2. Şöyle virgülleri kaydırırsanız burası 1 olur. Burası 20 olur. 1 bölü 20 yani 0,05 molardır demeniz gerekir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. Evet. 7. sorumuzu da geride bıraktık. Gelelim 8. soruya. Tepkimesinde 400 santigrat derecede denge sabiti 0,8, 0,8, 600 santigrat derecede ise 0,41. Hemen şuna bakıyorum ben burada. Sıcaklık arttığında denge sabiti ne olmuş? Artmış. Zaten denge sabitini değiştiren tek bir özellik vardır. O da sıcaklık. Denge sabiti nasıl artar? Denge ürünlere doğru hareket ederse artar. Denge ürünlere doğru hareket ederse girenlerin derişimi azalır, ürünlerin derişimi artar. Denge sabiti de ürün bölü giren olduğundan dolayı denge sabitinin değeri büyür. Yani denge sabiti büyüdüğü için tepkime ileriye, ürünlere doğru hareket etmiştir yorumunu çıkarttım. Tepkime ne zaman ürünlere doğru hareket etmiş? Sıcaklık arttığında. Demek ki ısı bu tarafta. Sıcaklık arttığında tepkime ileriye doğru hareket etti. Yani bu reaksiyon endotermik. Düşük sıcaklıkta karbondioksit molekülleri karbon monoksit moleküllerinden daha kararlıdır demiş. Endotermik bir reaksiyonun potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizelim. Endotermik olduğu için şöyle olması lazım. Enerji alarak devam ediyor. Bakın giren maddelerin enerjisi ürünlerden daha düşük, değil mi? Dolayısıyla düşük sıcaklıkta düşük enerjide olanlar daha kararlıdır. Yani düşük sıcaklıkta girenler karbondioksit, ürünlerden karbon monoksitten daha kararlıdır. Doğru bir ifade. 600 santigrat derecedeki denge sabitinde KP eşittir KC demiş burada. Burada sıcaklığın çok da fazla bir önemi yok arkadaşlar. KP ile KC arasındaki ilişkiyi biz nasıl hesaplıyorduk? Hemen hatırlatıyorum size. Köpek kaçırtan diye bir formül vardı. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Buradaki delta N değeri ürünlerdeki gazların katsayılarından girenlerdeki gazların katsayılarını çıkartarak elde ettiğimiz değerdi. Baktığınız zaman tepkimeye ürünlerdeki gazların katsayıları 2, girenlerdeki gazların katsayıları 2. Yani burada delta N değeri kaç yapıyor? 0 yapıyor. Sıcaklık ne olursa olsun herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti kaç yapar? 1 yapar. Sayı üzeri 0 1'dir. Şöyle yapalım. Burada bir sayı var. Sayı üzeri 0 1 yapıyor. O yüzden burası zaten sıcaklık ne olursa olsun 1'dir. Dolayısıyla KP KC'ye her zaman eşittir. Yani 3. öncülümüz de doğru ve sorumuzun cevabı da E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzu da geride bıraktık.
Devam edelim. 9. sorumuzda. 9. soru bir elektrokimya sorusu, pil sorusu arkadaşlar. Yukarıdaki pil sisteminde pil sisteminin potansiyelini arttırmak için hangileri sabit sıcaklıkta ayrı ayrı uygulanabilir? Şimdi pilin potansiyelini arttırmak istiyoruz arkadaşlar biz. Ne yapmamız lazım? Pil tepkimesini ürünlere doğru hareket ettirmemiz lazım. Eğer tepkime ürünlere doğru hareket ederse daha fazla enerji açığa çıkar. Pilin de potansiyeli artar. Hemen baktım baktım ne olacak burada? Elektron hareketi çinkodan bakıra doğru. Demek ki birinci kap anot kabı, burada yükseltgenme gerçekleşiyor. İkinci kapta katot kabı, burada indirgenme gerçekleşiyor. Ben bunu elektronların hareketinden anladım. Bakın elektronlar anottan katota doğru hareket eder sürekli. Burada yükseltgenme var. Çubuktan çözeltiye geçiyor. O zaman pil tepkimesi şöyle. Çinko katısı çinko artı 2 iyonlarına yükseltgenirken devreden gelen elektronları alan hidrojen iyonları indirgenerek hidrojen gazına dönüşür ve bir miktar enerji açığa çıkar. Şimdi bu tepkimeyi ben ürünlere doğru hareket ettirebilirsem o zaman açığa çıkan enerji artar ve pil potansiyeli artar diyoruz. Birinci kaba su eklersem ne olur? Birinci kabın içerisine su eklersem bu kabın içinde bulunan çinko iyonlarının derişimi azalır. Bakın burada çinko iyonlarının derişimi azaldığında tepkime onu eski haline getirebilmek için ürünlere doğru hareket eder. Yani o zaman pil gerilimi artar. İkinci kaba 1 molar sülfürik asit sulu çözeltisi eklersem. Şimdi buraya ben sülfürik asitten 1 molar ekliyorum. Ama bunun içerisinde 2 molar sülfürik yani hidrojen iyonu var. Yani aslında buradaki hidrojen iyon derişimini ne yapmış oldum? Ben arttırmış oldum. Buraya 1 molar sülfürik asit ilave ederek. Hidrojen iyon derişimi nerede? Bakın burada. Hidrojen iyon derişimi artarsa yine tepkime ürünlere doğru hareket eder, onu azaltabilmek için. Ürünlere doğru hareket ettiği zaman da pilin potansiyeli artar. Birinci kaptaki çözeltiye potasyum sülfür katısı eklersem. Bakın ne diyor burada? Çinko sülfür katısı suda az çözünür. Yani dibe çöker diyor. Çinko ile sülfür karşılaşırsa iyonlar birleşir ve katı olarak dibe çöker diyor. Ben buraya potasyum sülfür ilave ettiğimde çinko iyonlarını dibe çöktürmek suretiyle ortamdan uzaklaştıracağım. Yani çinko iyonlarının derişimini ne yapmış oluyorum ben burada? Azaltmış oluyorum. Ha su ekleyerek azaltmışım, ha dibe çöktürerek azaltmışım. Bir şey fark etmez. Çinko iyonlarının derişimi azalırsa tepkime ürünlere doğru hareket eder. O zaman da pilin potansiyeli ne olur? Artar. Evet, bunu Nernst eşitliğinden de düşünerek yapabilirsiniz sayısal olarak ama bu yorum daha kolay olduğu için ben genelde bunu tercih ediyorum. Bu sorumuzun da cevabı E şıkkı oldu gençler. Gelelim 10. soruya. Upuzun bir soru var burada. Önce bu metni bir okumamız lazım arkadaşlar. Ne demişler bakalım bize bu metinde?
Demiş ki buhar haline geçerken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşürüp ortamın soğumasına neden olan maddelere soğutucu akışkan denir. Doğru. Her madde soğutucu akışkan olarak kullanılmaz. Soğutucu akışkan olarak kullanılacak maddelerin kaynama sıcaklığı düşük, kritik sıcaklığı yüksek ve oda koşullarında buhar halinde olması gerekir. Evet, bak işimize yarayacak olan bilgi işte burada. Soğutucu akışkanın özelliklerini vermiş. Tabloda bazı kritik sıcaklık ve normal kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre maddelerden hangileri soğutucu akışkan olarak kullanılamaz? Hemen bakalım. Soğutucu akışkan olarak kullanacağım maddenin kaynama sıcaklığı düşük olacak, kritik sıcaklığı yüksek olacak, oda şartlarında da yani 25 santigrat derecede de buhar halinde olacak. Bakıyorum birinci maddeye. Kritik sıcaklığı yüksek, kaynama sıcaklığı düşük. Çok güzel. Oda koşullarında da buhar halinde bulunuyor 25 santigrat derecede. Kaynama sıcaklığını geçtiysek ve kritik sıcaklığın altındaysa madde buhardır. Yani şu aralıkta madde buhar fazında bulunur. Kaynama noktasının altında sıvı fazda bulunur. Kritik sıcaklığın üzerinde ise gaz fazındadır. Ve kritik sıcaklığın üzerinde geçtiği anda artık basınçla sıvılaştırılamaz. Yani onu siz soğutucu akışkan olarak kullanamazsınız. İkinci maddeye geçiyorum. Bakın kritik sıcaklığı yüksek, herhangi bir sıkıntı yok. Ama kaynama noktası da çok yüksek. 78.3 derecede kaynıyor. Dolayısıyla oda koşullarında yani 25 santigrat derecede bu madde sıvı halde bulunur. Ama yukarıda bize ne diyor? Oda koşullarında buhar halinde olması gerekir diyor. Dolayısıyla biz ikinciyi soğutucu akışkan olarak kullanamayız. Üçüncü madde, kritik sıcaklığı yüksek 424 derece, kaynama sıcaklığı düşük 20-26 derece. Oda koşullarında da buhar fazında mı? Buhar fazında, o zaman kullanılabilir. Kullanılamayanları sorduğu için arkadaşlar bize ne dememiz lazım? Kim kullanılamaz? Burada B sadece 2 kullanılamaz diyoruz. Evet, 11. soruya geldik. Hidrojen atomu ile ikinci periyot elementi olan X atomunun oluşturduğu polar H2X molekülünün hibritleşmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir hibritleşme sorusu. Organik kimyanın konularına giriyor arkadaşlar bu. Hibritleşme. Bakalım. İkinci periyot elementiymiş X bize. İki tane de hidrojenle bağ yapmış. Yani şöyle düşüneceğiz bunu. Bu X hidrojenle iki tane bağ yapıyorsa şu şekilde olabilir mi? Olabilir. Yani bu X'i biz ikinci periyot elementlerinden biri olarak mesela berilyum gibi düşünebiliriz. Böyle bir durumda hangi hibritleşme türünü yapmıştır bu? İki tane doğrultusu olduğundan dolayı iki tane hibrit orbitali gerekir. Ve Sp hibritleşmesi yapması gerekir. Yani burada ne diyoruz? Sp hibritleşmesi yapabilir. Ama Sp hibritleşmesi yaptığında oluşan bileşik polar mıdır? Hayır, değildir. X atomunun etrafında ortaklanmamış elektron çifti yok. Etrafındaki elementler de aynı elementler. Dolayısıyla bu apolar bir maddedir. Hemen ne yapmıyorum? Buradaki A şıkkına balıklama atlamıyorum. Çizdim gitti. Devam ediyorum. Yine H2X şeklinde olacak ve ikinci periyotta olacak. Aklıma benim 6A grubundaki oksijen geliyor mesela. Oksijenin değerlik elektron sayısı 6. O yüzden Lewis yapısını şu şekilde gösterebiliyoruz. İki tane tek elektronu var. Bunlar ne yapıyor? Hidrojenlerle birer tane bağ yapabilir. Bu bağı yaptıktan sonra hangi hibritleşme türüne sahiptir bu? Bakın 4 tane doğrultusu olduğu için 4 tane hibrit orbitali gerekir. Yani sp3 hibritleşmesi yapar. Peki polar mıdır bu molekül? Evet, polardır. Neden? Çünkü X'in etrafında ortaklanmamış elektron çifti var. Merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti varsa o zaman molekül polar bir moleküldür. Yani bizim burada X atomunun yaptığı hibritleşme türü sp3 olmalıdır diyoruz. Şimdi arkadaşlar müfredatta kazanımlarda ikinci periyot elementlerinin hidrojenle yaptığı bileşiklerin hibritleşme türleri var. Ve sadece bunlar var zaten. O yüzden bunları bilmemiz lazım. Yani ikinci periyot elementi dediğinde işte berilyumdan başlayacaksın. Ondan sonra bor, sonra karbon, azot, oksijen, flor ve neon. Bu elementleri bileceksin ikinci periyotta ki bunların hidrojenle yaptığı bileşikleri de bileceksin ki rahatlayasın. Mesela berilyum hangi bileşiği yapıyor? Atom numarasından dolayı berilyum hidrir, bor, bor trihidrür, karbon CH4, azot NH3, oksijen H2O, flor HF. Zaten neon bağ yapmaz. Bu bileşikler en çok sorulan bileşiklerdir. Neden? Çünkü kazanımlarda bunlar var. Kazanımlarda birebir şunu yazıyorlar. İkinci periyot elementlerinin hidrojenle oluşturduğu kovalent bağlı bileşikler. Bunları bilmek zorundasın diyor. O yüzden bunları öğrendiğinizde zaten sorular çok kolaylaşacak sizin için. Yani adam burada ikinci periyot elementi olan X dediğinde sen hangisi olduğunu hemen düşüneceksin. H2X'i gördüğün zaman bunun ya şu madde ya da bu madde olduğunu hemen akıl edeceksin ve soruyu çok hızlı bir şekilde çözeceksin. Yani inanın biraz pratik yaptığınızda, birazcık test soru çözdüğünüzde bu 11. soruyu görür görmez, soruyu okur okumaz soruyu çözme süreniz 3 veya 5 saniye alacaktır. İdrak. Onu idrak ettiğin anda hop hemen işaretleyip geçersin. Gerçekten çok kolay, inanın. 12. soru. Denge kesri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Sistemin dengede olup olmadığını belirlemek için kullanılır. Evet. Eğer bu bulduğunuz denge kesri denge sabitine eşitse sistem dengededir. Değilse dengede değildir.
Denge bağıntısında yer alan maddelerin herhangi bir andaki derişimleri denge bağıntısında yerine konularak elde edilen değerdir. Evet, denge kesrini aynı denge sabiti gibi ürünler bölü girenler yaparak buluyoruz. Herhangi bir andaki iyon derişimlerini kullanarak hesaplıyoruz. Derişimler cinsinden denge sabitine eşitse sistem dengededir. Zaten yukarıda söylemiştik bunu arkadaşlar. Sorumuzun cevabı ne oldu? E şıkkı oldu. Geldik son sorumuza. Yukarıda verilen kaplara hidroklorik asit yani tuz ruhu sıvıları eklendiğinde yargılarından hangileri doğru olur diye sormuş. A kabındaki çözeltinin pH değişimi çok az olur demiş arkadaşlar. A kabında ne var? Bir tampon çözelti var. Tampon çözeltinin özelliği nedir? Tampon çözeltinin özelliği gençler, üzerine az miktarda asit ya da az miktarda baz ya da az miktarda nötr madde ilave ettiğinizde pH değişimine karşı direnç gösterir tampon çözeltiler. pH'ları kolay kolay değişmez. O yüzden burada birinci kapta, hani A kabında tampon çözelti olduğu için pH derişimi daha az olur. Doğru bir ifade. Belki de hiç olmaz eğer tamponlama kapasitesi buna yetiyorsa. Her iki kaptaki çözelti de elektrik akımını iletir. Burada asit çözeltisi var. İçerisinde iyonlar bulunuyor. Burada da tuz var. Baktığınız zaman pardon, burada hani asit ilave ediyorum. Bu da zaten bazik, yani nötre yakın bir bazik çözelti pH 7.2 olduğundan dolayı. Sonuçta iyonlar içerdiğinden dolayı elektrik akımını iletir. Buraya geldiğim zaman da tuzlu su çözeltisi var. Burada da potasyum ve klorür iyonları var bunun içerisinde. Ben de yukarıdan hem hidrojen ve klorür iyonları ilave ediyorum. Yani iyon içeren bir çözelti. Dolayısıyla elektrik akımını iletir. B kabındaki çözeltide OH iyonu bulunmaz demiş. Yanlış. Neden bulunmasın? İçerisine ben asit ilave ediyorum. Asit ilave ettiğimde ettikten sonra onu soruyor bize. Etmeden önce de aslında bulunur diyebilirsin. Çünkü pH 7 demek hidrojen ve OH derişimleri eşit ve 10 üzeri eksi 7 molar demek. Yani başlangıçta da OH iyon derişimi, OH iyonu vardı. Ne kadar vardı? 10 üzeri eksi 7 molar vardı. Ama asit ilave ettiğimde bu azalacak. 10 üzeri eksi 7'den daha düşük bir değer alacak arkadaşlar. Ama sonuçta var mı? Var. Yani bir asit çözeltisinin içerisinde hidroksit iyonları vardır. Bir baz çözeltisinin içerisinde hidrojen iyonları vardır. Ancak asidin içerisinde OH derişimi, pardon, bazın içerisinde OH derişimi H artıdan büyükken asidin içerisinde H artı OH'tan büyüktür. Bu olmadığı anlamına gelmez. Sorumuzun da cevabı B şıkkıdır diyoruz. Evet, 18. denememizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. İki denememiz daha kaldı. 19 ve 20'yi çözdükten sonra bu serinin de sonuna gelip bitireceğiz. Zaten ondan sonra da sınavımız yaklaşmış gelmiş oldu arkadaşlar. Sınava girip çıkacaksınız. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere, hayallerinize kavuşursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.